Annem çıkmasın. Evet arkadaşlar, ee, Selimiye'deyiz. Marmaris e, Selimiye köyü. Tabii köylükten çıkmış şu anda. E, bir belde diyelim. Çok güzel ve şirin bir belde. E, tarihi milattan önce, milattan sonra altı yüzlü yıllara e, kadar gidiyor. İşte Hidralılar, e, Bizanslılar, e, Osmanlı. E, zaten ismi de Osmanlı'dan geliyor. E, Birinci Selim'den. E, dolayısıyla e, Selimiye ismini almış. Güzel bir yer. E, buraya kimler tercih ediyor? E, kafa dinlemek için. Sessiz, sakin bir yer. Küçük bir köy. Biraz sonra detaylarını göstereceğiz size. E, <coughs> gelinecek, kalınacak bir yer. E, şiddetle tavsiye ediyorum. E, zaten çiçeklerden de görüyorsunuz güzelliği. Şimdi biraz sonra koyu ve denizi de göstereceğiz. Ee, buraya nasıl geliyorsunuz? Ee, Marmaris'ten e, Datça Bozburun istikametine devam ediyorsunuz. Bozburun Selimiye levhasını devam ediyorsunuz. Ee, zaten ileride levhalar gösteriyor. Ee, buraya gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Ee, tam kafa dinleme yeri. Ee, pansiyonlar, işte apartlar, e, ne bileyim daha lüks bir şeyler istiyorsanız onlar da var. E, kesenize göre bulabileceğiniz bir yer. Şimdi size bir nur detaylı bir çekim yapacak. Buyurun.
Evet, gördüğünüz gibi böyle beach tarzı yerler de var. İstediğiniz gibi girip oturup çekebileceğiniz, görebileceğiniz limanı var şurada. Şöyle güzel bir yer aslında böyle. Denizi de gayet güzel, şeffaf, temiz, berrak bir denizi var. Güzel. Denizini de göstereyim size. Gördüğünüz gibi dibi gözüküyor. Tertemiz suyu var. Bazı ünlülerin tercih ettiği, buralardan yazlık aldığı ya da kiraladığı ve yazın gelip burada tatilini yaptığı küçük, şirin, güzel bir yer.
Selimiye gezimiz devam ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz e, sakin bir yer. Çeşitli restoranlar. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, mantısına kadar var. Böyle bir tip restoranlarda e, yemek yiyebiliyorsunuz, karnınızı doyurabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir belde. Sakin, sessiz, kafa dinleme isteyenler gelip görebileceği bir yer. Görüyorsunuz insanlar yemeklerini yiyor. Ee, burada keçi sütünden yapılmış dondurma da var. Şimdi biraz sonra tadına bakacağız. Ee, onu da göreceksiniz. Şimdi şurada ileride bir meşhur bir dondurmacı var. Bakalım oraya doğru gidiyoruz. Selimiye. Güzel bir yer arkadaşlar. Sakin bir yer. Burada bakın teyzem kekik satıyor. Kekik mi teyze onlar?
Kekik.
Ne var başka?
Kara kekik var. Normal kekik.
Baş...
Ada çayı.
Ada çayı.
Ha.
Dağlardan topluyorsun değil mi bunu?
Evet.
He. Şu badem değil mi? Orijinal.
Badem.
He? Bir tane var.
Badem.
Teyzem bunları satıyor işte. Bunları doğal bir şekilde alabiliyorsunuz. Kolay gelsin teyze.
Sağ ol.
Evet, Selimiye'ye devam. Evet, görebiliyorsunuz arkadaşlar. Dondurma. Şimdi şurada e, ileride bir dondurmacı gördüm. Bayağı meşhur bir şey. Oraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Bakalım övdükleri kadar var mı? Göreceğiz. İşte burada yatlar, tekneler. Yavaş yavaş sezon açılıyor. Evet. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Minor. Evet. Şimdi etrafı da göstereceğim size. Bakın burası Selimiye Koyu. Görüyor musunuz? Ta karşıda tepede Hidra Antik Kenti var. Zaten şu tepenin arkasında benim yaşadığım yer. Turgutköy orası. Şimdi bu Selimiye Koyu. Şimdi dondurmanın tadına bakacağız. Ne kadar güzelmiş göreceğiz. Arkadaşlar.
<coughs> Bakın insanlar dondurma yiyor. Biz de dondurmanın tadına bakacağız. Bakalım methettikleri kadar güzel mi? Afiyet olsun.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. YouTube kanalı.
Evet.
Dondurmanın tadına bakmaya geldik ama söyledikleri kadar e, güzel mi bakacağız.
Evet. Tabii ki de.
Ben e,
Kesinlikle.
keçi sütü diyorlar, doğru mu?
Evet. Yüzde, yüzde yüz keçi sütü.
Bakacağız şimdi, tadına baktığımız zaman göreceğiz.
Neli istiyorsun dondurma sen?
Ben sade ve kakao istiyorum.
Hemen.
Biz ne yersek, oho, sen bize takatma, sen kendin ne?
Evet arkadaşlar, şimdi tadına bakacağız. Tadına baktığımda ben anlarım zaten.
Külah mı alacağız? Evet, külah alacağız. Gel, neli istiyorsun sen? Beyazla kakaolu mu alalım?
Özel çikolata bittere yakındır.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Ee,
Damağınızda kalıcı bir lezzet bırakır.
Tekin Usta.
Evet, Tekin Usta.
Evet. Bakacağız şimdi Tekin Usta. Tekin Usta sen misin yoksa?
Yok, biz çalışanlarız. Tekin Ustamız Datça'dadır.
Hı.
Ana bayide.
Öyle mi?
Evet, kendisi de Datçalıdır.
Esas yeri Datçalı yani.
Evet.
Hı. Şimdi bakacağız abi, dur. Şimdi sizin,
Aynısından iki tane daha lütfen.
Evet.
sizin yerinize kalite kontrol yapayım arkadaşlar. Hı.
Anne tut da parasını vereyim.
Evet. Hakikaten güzelmiş arkadaşlar.
Heh. He he tamam sen de. Çok konuşma sen. Tamam bak ben senin paranı alacağım, merak etme. Sen tut sabret şimdi.
Ha, Maraş dondurmasıyla aynı kategoriye girer bence.
Maraş dondurmasından daha iyidir efendim.
Yok, o kadar iddialı konuşma.
Dağlıyız.
İddialı olmadan olmaz değil mi?
Peki, evet.
Abi
Hepsi yüzde yüz keçi sütüdür efendim.
Abi o kadar iddialı konuşma. Ben Maraş'ta dondurma yemiş adam.
Meyvelerde az orandadır. Tadını alabilmeniz için meyvelerin.
Hı. Evet arkadaşlar.
Buyurun.
Selimiye'ye gelirseniz
Anne. Çok mu?
güzel.
O zaman bir tanesi al.
Tekin Usta.
Tamam al biraz daha al.
Gelin dondurmasını yiyin, mutlaka güzel. Hemen sahilde. Bakın sahil burası. Hemen sahilde. Tekin Usta keçi sütünden yapıyor. Gerçekten güzel dondurması var. Ee, yemenizi tavsiye ederim. Güzel yani. Pişman olmazsınız.